Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şerbetli hem de krem şantili şahane bir irmikli tatlı tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak şerbetini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ve birkaç damla limon alalım. Karıştıralım. Ocakta kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Hamurumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Yoğurma kabına 100 gram oda ısısında margarin veya tereyağı, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı irmik, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 paket vanilyayı alalım. Elimizde yoğuralım. Daha sonra azar azar un ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Artık şekillendirebiliriz. Tezgahımızı hafif unlayalım ve hamurumuzu alalım. Elimizde biraz açalım. Daha sonra oklavayla çok ince olmayacak şekilde açalım. Kurabiye kalıbıyla veya bir bardak yardımıyla yuvarlaklar keselim. Kenarlarını toplayalım. Hamurlarımızın yarısının ortasına bu şekilde delikler açalım. Ortasını deldiğimiz hamurları düz olanların üzerine kapatalım.
Bolca irmiğe bulayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Hamurlarımız bitene kadar bu şekilde devam edelim. Önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında üzerleri hafif pembeleşene kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Uygun bir kaba alalım. Sıcak tatlımızın üzerine soğuk olan şerbetimizi gezdirelim. Tatlımızı soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini çekti. Üzeri için yarım su bardağı süt ve bir poşet krem şantiyi kıvam alana kadar çırpalım. Tatlılarımızın delik kısmına sıkma torbasına koyduğumuz krem şantiden sıkalım. Üzerine antep fıstığı ile süsleyelim. Evet arkadaşlar, şerbetli krem şantili irmik tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.